Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harika Rüya ve bugün birlikte Kenji Hank Editi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Bu arada artık CapCut içerik üreticisi oldum. O- Oradan da hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hesabımın ismi Harika Rüya Y T, oradan da şablon olarak paylaşacağım bu editi. Burada kendi yaptığım bir animasyonu görüyorsunuz. İzleyelim. Evet, Kenji ve Ken, Kenji ve Hank edit yapacağım. Yani kolay bir edit, yani zorlanmadan yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi hemen fotoğraflarımıza girelim be. Kenji'nin arka planını koydum. Bu arka plan tercih ettim arkadaşlar. Büyüttük ekranı. Ondan sonra buradan süreyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şarkıya göre de ayar- ayarlamak için şarkıya tıklayıp ritme tıklıyorsunuz. Ondan sonra otomatik oluşturuyorsunuz. Burada da sizi birazcık bekletiyor. Şimdi ben bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluşturdu. Burada tüm tempoları görebiliyorsunuz. Şimdi bakalım. Burada bir tempo varmış mesela. Şimdi arkadaşlar normalde bunu başka bir yerde yapmalısınız. Yani ben buraya koydum. Şimdi o yüzden yeni bir proje oluşturup gelelim. Evet arkadaşlar, böyle projeyi açtım gördüğünüz gibi. Şimdi burada bunu on altıya dokuz, yani normal bir YouTube videosu şeklinde ayarlamalısınız. Çünkü bazı eklemeler yapacağız. Şimdi istediğimiz fotoğrafı get getirdik, buraya koyduk arkadaşlar. Şöyle geldi. Bunu da arkadaşlar alana göre yapın. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi bunu bundan arkadaşlar iki tane daha yapacaksınız. Geri getirdim, onu da buraya koyuyorum. Hop, altına koydum. Bir tane daha ekliyorsunuz bundan ve bunu da buraya koyuyorsunuz. <clears throat> Ondan sonra burada gördüğünüz gibi bindirilmelerimiz var. Şimdi bunların süresini ayarlıyorsunuz. Ben birazcık yüksek yapacağım. Şimdi göstereceğim yani arkadaşlar. Anlatınca daha iyi anlayacaksınız.
Şimdi gördüğünüz gibi burada üç tane var. Bu üç fotoğraftan biri kısa süreli olacak. Diğeri orta, diğeri de uzun. Şimdi arkadaşlar hemen ortadan başlayalım. Bunun bir başına hareket etme, bir de sonra hareket etme koyuyoruz. Şimdi ayarlayacağız bunu. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. X ekseninde hop bunu sağa getiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi böyle oldu. Şimdi aynı şeyi buna da yapacağız. Tabi arkadaşlar bunu isterseniz hızlandırabilirsiniz. Mesela buraya geldim. Bunu videoda hızlandırabilirsiniz. Eylemlere geliyoruz, grafiklere yani. Kolay girişe geldiğinizde bunu ayarlaya tıklayıp buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya yapacağız. Yine buraya ekledim. Bunu bu arada şurayı kaldırın. Burada ortaya eklemelisiniz. Az önce yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Şimdi tekrar bunu buraya alıyoruz. Şimdi bu daha hızlı olacak. Geldik buraya. Bunları şimdi ayarlayacağız ama bunu da bu sefer arkadaşlar Y ekseni alacaktık ama birazcık yanlış yaptık. Şimdi bunu ekliyorum, tekrar koyuyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu katmandan en arkaya koyacağız. Şimdi bunu da arkadaşlar arkaya koyuyoruz. Hop böyle ikisi de arkada oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada da efekt ekleyeceğiz. Buraya gelelim. Normalde fil filtrelerde arkadaşlar Pro'lu mu ona bakacağım. Yoksa normal ücretsiz bir tane var. Böyle aratalım. Neon diye arattığımızda normalde çıkmalı. Bize tabii ki çıkmadı arkadaşlar.
Biz bunun yerine arkadaşlar daha kolay bir şey yapacağız. Ve buradan filtrelere geliyorsunuz, geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bunu ben siyah yapacağım. Buradan siyahlığı da ayarlayabiliyorsunuz. Ben bayağı bir siyah yaptım. Ondan sonra aynı şeye geliyorsunuz. Buna da yapıyorsunuz. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş videomuz. Gördüğünüz gibi böyle olmuş. Şimdi arkadaşlar bunun aynısını Hank'e de yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi projeye tekrar geldim. Şimdi arkadaşlar bindirmelerimizi hemen ekleyelim. Videolara geldim. Az önce yaptığımızı ekliyorum. Büyüttüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane, pardon arkadaşlar dört tane bindirme ekliyorum. Bunları arkadaşlar tempoya göre ekleyin. Size tavsiyem. Ben tempoya göre ekleyeceğim. Tempoya göre ekledim arkadaşlar. Şimdi pardon arkadaşlar, geri alalım bunu. Şimdi arkadaşlar bunu siz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi efektlerde yapacağım. Buraya ekledim. Bakalım. Evet arkadaşlar, ben burayı dediğim gibi efekt ekleyeceğim. Yani şu anda birazcık kötü dursa da. Şimdi buraya Hank'i de koydum. Hop, tamamdır.
Şimdi buraya da ekleyeceğim, aynı şeyleri yapacağım. Ekledim. Şimdi ben her şeyi ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yaptım ve bitti şu anda işim. Bakalım. Evet arkadaşlar, böyle oldu, göstereyim. Müzik yok şu anda, kapalı müzik. Heh, bu da aç. Birazcık değişik oldu, ben de farkındayım. Bura kasıyor arkadaşlar da burayı boş verelim. Yani bunu size az sonra göstereceğim. Şarkının acı adı bu arada Aç. Onu da yazayım. Abi yok, <laughs> yapamadım, bir saniye. Tıklayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Harika Rüya'dan. Oradan da editler paylaşacağım ama bilgisayardan paylaşacağım oradaki editleri yüksek ihtimalle. Çünkü yani tabletten yapılmıyor. Ben şimdi size son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, hemen son haline bakalım editin. Hemen videoyu oynat diyelim, öyle bakalım. Sıfırdan alıyorum. Ve ondan sonra videoyu bitiriyorum.